Milyonlarca kişinin ana gündem maddesi olan ve uzunca bir süredir beklenen EYT ile ilgili son dakika haberi ajanslara geldi. Tüketici Başvuru Merkezi Sosyal Güvenlik Komisyonu Başkanı Ali Duman EYT konusunda 20'ye yakın yasa teklifinin verildiğini belirterek, bu konuda 3 farklı yöntem olduğunu söyledi. Emeklilikte yaşa takılanlar için Almanya ve Finlandiya modelleri konuşulurken, bu yöntemler de EYT haberi bekleyenleri heyecanlandırdı. Konuyla ilgili araştırmalarını yoğunlaştıran vatandaşlar da söz konusu haber sonrası arama motorları üzerinden EYT yasası çıkacak mı? EYT için 3 farklı teklif nedir sorularının yanıtlarını aramaya başladı. İşte son dakika haberinin detayları. Emeklilikte yaşa takılanlar Cumhurbaşkanlığı Sosyal Politikalar Kurulu'ndan gelecek habere kilitlenmişken bir son dakika EYT haberi daha geldi. Milyonlarca kişinin ana gündem maddesi olan EYT ile ilgili, Ali Duman TBMM'ye sunulan yasa tekliflerine bakıldığında 3 farklı yöntemin öne çıktığına dikkat çekti. Duman, hangi tekliflerin nasıl yasalaşırsa kimleri ne şekilde etkileyeceğini açıklayarak EYT'yi bekleyenlerin kafalarındaki soru işaretlerine de yanıt vermiş oldu. İşte EYT'de son durum, birinci yönteme göre, kadın için 50, erkek için 55 yaşını doldurmuş ve en az 3,600 gün hizmeti bulunan çalışanları dikkate almaktadır. Şayet bu teklif 2019 yılı içinde kabul edilirse, 1969 yılı ve öncesinde doğan 3,600 günlük, 10 yıl, hizmeti bulunan kadınlar ile 1964 yılı ve öncesinde doğmuş ve yine 3,600 gün hizmeti olan erkek çalışanları kapsamış olacak. Buna göre, SGK ilk giriş tarihleri 8 Eylül 1999 ve öncesinde olsa dahi bu tarihlerden sonra doğanlar faydalanamamış olacaktır. İkinci yönteme göre ise, yaş haddi dışında kalan ancak diğer şartları yerine getirmiş çalışanların emeklilik koşulları şöyle olacak. 4447 sayılı yasaya göre, emekli olabilmek için 3 temel kural var: çalışma hizmetini tamamlamış olmak. Yani, SSK'da 5,000 gün ile 5,975 gün arası ilk girişe göre belirleniyor, Bağkur ve emekli sandığında ise kadın çalışanlar için 7,200, erkek çalışanlar için 9,000 gün. Üçüncü yöntemin tercih edilip yasalaşması halinde ise 8 Eylül 1999 ve öncesinde ilk kez SGK kapsamında çalışmaya başlayan herkesin kadın ya da erkek çalışan ayrımı yapılmadan 5,000 günlük hizmet ile emekli olması gerçekleşebilecek, böylelikle EYT kabul edilen herkesi kapsamış olacaktır. Fakat tekliflerin geçerlilik süresi incelendiğinde 3 ay ya da 6 ay yürürlükte kalmasının öngörüldüğü dikkat çekiyor. Oysa bu teklif kabul edilir ve yöntem benimsenirse, 4447 sayılı yasaya göre hak kaybına uğramış herkesin yasadan faydalanabilmesi için kanunun 25 yıl çalışma süresi açısından 8 Eylül 2024 tarihine kadar geçerli olması gerekecektir.
01 Ekim 2019 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi yeni dönem yasama faaliyetine başlamış olacak. Bu yasa teklifleri görüşülmeye başlandığında hangi yöntemin dikkate alınacağını herkes, hepimiz merakla bekliyoruz. Yeni dönemde bilhassa Cumhurbaşkanlığımızın ve ilgili bakanlığın çalışmalarıyla daha farklı bir yasa teklifi oluşturulabilir. Gerek EYT gerekse diğer SGK konularıyla alakalı yeni yasa teklifleri gündeme gelebilir.